Ne diyor bu mal?
Mustafa bunu alır mıyız ya?
Şey söylüyor ya. Ümit'in adını koyduğu karakterin oyunu.
Ulan iyi oynadım ha. Oğlum bu oyunu oynuyorum sanki ya.
Şurada dursana.
Çok iyi be.
Böyle.
Ulan ne nasıl bir gank lan böyle?
Oğlum.
Bu nasıl bir gank oğlum böyle? Ha?
Mustafa bir şey diyeyim mi? Buraya
W ile hortumunu dodge'layacağım. EQ yapıp şey yapıyor ya.
Tekledim lan Yasuo'yu. Mustafa slow slow slow. Çok iyi çok iyi. Kuleye gelsen aga. Alalım şu kuleyi midden ki ben daha rahat roam atabileyim ya. Geldi bota. Bak ben de yakınım. Uzak durun, girmeyin, geleceğim oraya.
Öldük bu arada biz. Ha.
Çok güzel.
Gireyim mi? Adam canını fulledi ya.
Gir gir gir.
Öyle artık.
Aga öleceksin diye aldım bu arada, salacaktım ama. Yone'ye gir, Yone'ye gir.
Çok iyi sen. İyi ya Ümit bayağı.
Yanaşıyorum bir de.
Aga 600 pingim var ya.
girdi.
Girdiler. Ama burada bir sürü adam olabilir ya.
Uzak görüşünü at. Baron'a at uzak görüşünü.
Yok oğlum yok.
10 saniye geliyor demedim mi oğlum?
Oğlum işte onu attıktan sonra.
Aga ya bu ne amına koyayım.
Çok güzel ulti Ümit'ten.
Wish!
Abi ben çok uzaktaydım ya.
Oha oha.
Ya Of.
Abi toplamamız lazımdı orayı ya.
Aga ben değil yoktum işte. Base atmıştım.
Aga. Yone ultisi.
Aga bütün kanser karakterleri
Bir şeyler atayım ben
Çıkın
toplamışlar ya.
keserim.
çıkın oradan.
Bir şey diyeyim mi? Ama adamlar zaten girmiş.
Keser miyiz bunu?
Kesemezsiniz aga. Onun arkası vardır.
Tamam. Dikkat et, dikkat et.
Diyecektim ama arkadan geldi.
Aga yani
Ya
Geliyor, geliyor.
çok belliydi arkası olduğu ya.
böyle girdikten sonra benim çıkışım, benim böyle girdikten sonra çıkışım yok ama.
Girebiliriz, girebiliriz.
Ya hiç girmeyeceğim.
Kanka keşke.
Gir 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 gir.
Çok iyi. Yasuo öldü. Çok güzel. Çok iyi aga, tamam.
Çok iyi. Aynen bu şekilde girmemiz lazım bizim.
Var mı?
Atlayayım mı buna?
Atla aga alırsın.
Kafasına gireceğim şimdi.
Atla Alistar var bir tek.
Oha Ümit atla tabii. Verdiğin hasara bak bile soruyorsun aga. Utanman arlanman yok mu?
Şu hasara bak.
Aa, ulti attı lan. Güzel.
Topa ben gideceğim. Siz pushlayın oradan. Bota da şey gitsin pushlasın. Sen de bota git pushla.
Var, gel gel gel.
Vur vur kuleye vur, kuleye vur. Bize vuramaz bu, kuleye vur sadece. Tamam şimdi bunu öldür Yasuo gelmeden.
Aga doğdular bak. Aga bir daha kaldırırsa Yasuo ulti atabilir. Bayağı menzili var.
Tamam kaç kaç kaç
Çık şimdi, kaç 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 kaç.
Ya.
Kaç kaç kaç.
kaç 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 kaç.
Kaç kaç.
Dümdüz kaç.
Aga çıkın, ben yokum. Yani kazanabilecek misiniz bilmiyorum. İyi oğlum.
Çok iyi, çok iyi.
Biz oyunu kazanmışız bu arada. Da bu
Orada stun'ımı gören yok mu kardeşim? Ultisine.
İrelia'nın şakası yok abi.
Abi, benim ultimi gördün mü?
<laughs> Görmedim çünkü.
Geldim. Ümit. İnanılmaz. İnanılmaz.
2 saniye ben de ben de.
Eyvallah Ümit. Ölüyordum.
Tamam güzel dojladık ya. Başlayalım mı?
Grace buralarda bir yerlerdedir.
Gel gel.
Geldim. Geldim. Teleport geliyor, teleport geliyor.
Ulti geldi.
Çık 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 çık.
Yürüyorum ben de.
Tamam çık aga.
Hayır hayır. Aga devam etseydiniz de kesecektik.
Amına kodumun çocuğu ya.
Aga bu şaka olmalı ya.
Ya. Bak.
İtemi geliyor bu arada. Of çok iyi lan.
Biraz çalmış gibi oldum ama çok az.